Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey ve bugün arkadaşlar yanımda Kaan var. Okul arkadaşım arkadaşlar Kaan. Kaan'ın kanalı da Kaan Patron'un kanalına da abone olabilirsiniz. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk.
Aa, ay, aa.
Öldüm ya.
Bot acaba? Bu bot mu? Ne yapıyor ya?
Kuzey sana kopya vereyim mi? Ben öldüm.
Bu. Ee, bu Piggy ne yapıyor burada ya? Bir git. Aa, ya. Aa, çıkış kapısı açılmış. Gel. Hemen bunu atlayalım. Tamam. Hadi kaç. Arkadaşlar bir dakika tur başlasın, geliyoruz. Arkadaşlar plant seçtik, chapter on iki. Şimdi zaten. Bence player'a verelim kanka.
Bence de.
Garanti ben Piggy'yim ama olsun. Bakalım kim Piggy'ymiş. Ben Piggy olmak istemiyorum. Sonu yapacağım çünkü. Ben Piggy'yim işte. Abi ben biliyorum Piggy olacağım ya. Öf.
Şimdi iki saat konuşuyor.
Bence de biz el başlasın geliyoruz da ben niye Piggy oluyorum hep ya? İşte Peppa Pig.
Peki.
Arkadaşlar Piggy'nin devamı için Horrific Housing videosu. Ben onu okuyamıyorum işte, korkunç konut videosuna on beş like gelmiş ama onu böyle bir ay sonra atarım diye düşünüyorum. Piggy'nin devamına kaç like gelsin Kaan?
Kaç like gelsin? Daha kanal yeni ama herhalde izlenir diye düşünüyorum.
Ah.
Böyle bir elli yüz tane gelse bence yeter.
Kanka elli yüz ne? Benim yetmiş altı abonem var. Çekil.
Hadi o zaman yükselteyim bin like.
Oha. Kanka ne yaptın? <laughs>
Ne yaptım ya Allah Allah.
Patates var.
Takipçilerine
Kanka patates.
öldüm ben.
Kanka patates. O ben değilim, patates o. Dikkat et, o patates.
Evet evet biliyorum.
Patates. Ne?
Neyse seni izliyorum.
Patlatıyor evleri, tipe bak.
What?
Hemen elmayı yemişler.
Ha, o da öldü.
Böyle boş boş bekleyeceksin iki saat.
<laughs> Ama patates çalışıyor patates. Aferin patates. Sen kime şekil yapıyorsun ha? Ha? Çocuksun diye bir şey yapmam ama sen patatesi takip edeceğim. Bence bir şeyler biliyordur. Ana patatese bak sen. Benden fazla herkes herkesi patates öldürdü.
Game over.
Neyse bir dahaki tur başlasın, geliyoruz. Yeniden plantı deneyeceğiz arkadaşlar.
Ama en iyi map burası zaten.
Chapter. Aynen. Yine orayı deneyeceğiz. Bak garanti yine ben Piggy'yim. Bak yine ben Piggy'yim. Bu kez botu seçelim kanka.
Kolay yer diyelim bence.
Tamam, player seçelim. Hadi bakalım.
Video başladı değil mi?
Garanti mi? Evet. Garanti ben Piggy'yim arkadaşlar.
Arkadaşlar ee, şey Kuzey'in daha henüz e, yetmişlerde abone olduğunu gördüm. Ama bu arada ben ben Piggy'yim. E, o yüzden abone sayısını otuza düşürüyorum.
Neden oğlum?
otuz aslında otuz.
Ne sebebi ne? Bak bu patates çok te...
Kuzey ben Piggy'yim.
Ha gördüm. Ben öldüreceğim mi? Ama ben patatesi öldürürüm herhalde. Patates çok güçlü. Pis patates. Ne istiyorsun sen? Embak. Elma istiyorum ben. Patates. Patates canlandı. Bir de bana geliyor. Patatese bak. Hadi hadi. Oha. Aa, patates geliyor, kaç. Patates geliyor. Patates geldi. Ne yapacağız? Patates geliyor.
Kaç hocam?
Patates geliyor. Kaç.
Şimdi doğacağım ben. Bak.
Kalk kalk kalk. Kalk oğlum benim. Ölüyorum. Ölüyorum. Kız öldür. Bu benim. Erkek olan benim.
Seni öldürmeyeceğim Kuzey.
Bunu bura nere? Bak burada öleceğim.
Taşa
Bu buranın amacı ne? Ben bur
Çok şüpheli.
ben burayı bilmiyorum. Bu ne biçim bir... Aha. Piggy patlatmış. Elma. Patatese vur. Allah Allah bir.
Bir patates adam çok zekidir.
Kanka ölüyorum ben. Ha yok, burada kaçış varmış. Pis patates. Oo. Öldüm. Pis patates adam ya.
Kuzey'in videosunda troll.
<laughs> Patates adam ya. Neyse bir sonraki tur başlasın geliyor. Hatta biraz Kaan'ı izleyelim. Bakalım ne yapacak. Patates adam nerede acaba? Aha biri daha öldü. Patates adama bak.
Hayır, öbür kapıyı açıyor.
<laughs> Adam ne yapacak şimdi?
What the, sen oradan ben buradan.
E kaçış var. Aha öldü.
Ama ben öldürürdüm.
Aha.
Öldü adam.
Patates.
Aa, daha kim var?
Bir tane daha adam oyuna girdi.
Kanka bir dakika geliyorum ben hemen.
Burada burada burada. Ha, arkadaşlar Kaan'ın bir işi var. Ee, bir sonraki turda devam edeceğiz. Kaan geri geldi arkadaşlar. Neyse birazcık Kaan'ın devam edelim. Bakalım Kaan ne yapacak. Kanka patates adam herhalde insanlar yerini buluyor. Hem de görmeden buluyor. Nasıl bir zeka ya?
Daha kim var?
Aha bacon var. Arkana bak kanka. Arkana bak. Kanka öleceksin. Çabuk öldür. Ayaz öl. Aa Kaan öldü. Çünkü çocuk geliyor. Tipe bak ya.
Aa.
Bunu döv sonra. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu videoyu <laughs> abartmış olabilirim ama otuz like gelirse arkadaşlar Brawl Stars serisine başlayacağım. Ama her videoda Kaan olacak çünkü Kaan bu Brawl Stars'ın ustası diyebiliriz. Bayağı iyi. on beş bin kupalarda falan. Ben daha yeni dokuz bin oldum. Kanka bu arada e, adam ne biçim kaçıyor. Bu arada arkadaşlar bir sonraki tur gel başlasın geliyorum. Konuşamadım. Neyse. Oyun bitti.
Aa, kazandı.
Kaan kazandı. Peppa Pig. Hadi bakalım. Bu kez Carnival'a verdik ama inşallah o seçilir.
Dalga geçiyoruz kanka. Evet süper. Bakalım. E, Traitor seçelim, hızlıca bitsin bu el. Kanka Traitor'ı seç.
Tamam.
Hızlıca bitsin bu el. Hadi Traitor, Traitor. Nedir arkadaş, böyle yaptığımızda ne oluyor? Traitor oğlum. Evet bakalım. Kim Traitor? Ben Traitor değilim. Kanka Traitor mısın?
Bilmiyorum.
Böyle kanka biri seninle böyle kapının önünde konuşuyor mu?
Ee, hayır ben değilim.
Tamam. Hayır kanka böyle şeyde mi konuştu seninle? Böyle house var ya kanka chapter bir. Orada konuştu mu böyle değişik değişik?
Hayır.
O zaman sen de değilsin. Arkadaşlar o zaman saklanmamız gerekiyor.
Tamam ben olsam bile elimde sopa mopa yok.
Ama yok. sekiz dokuz dokuz Öf. sekiz sekiz elli dokuzda geliyor sopa. sekiz Evet bir dakika ya. Ben bu oyunu oynamıyorum ki. sekizinci dakikada geliyor galiba. Ne? Ben neden öldüm?
Ne oldu bilmiyorum.
Benim de hiçbir fikrim yok.
Beni direkt şey oyun bitti sandı.
Beni de direkt. Aynen beni de öyle.
Oyun bitti galiba.
Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Piggy'nin devamı için kaç like gelsin? yirmi beş like gelsin. Çünkü size güveniyorum. Brawl Stars'ın da otuz like. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.